3, 2, 1.
Başla.
Hızlı ama hızlı.
Ayarla.
Oo, formülü unuttun mu canım benim? Water, water hizala, water'ın tam ortası ha. Başla diyor hadi. Formül ne? Sol arka tekerlek E. Hizala.
B A.
Neyse ucuz kurtardın ama daha iyi olmalı. Devam et, adamı götür.
B A.
Tamam. Sağ arka tekerlek adamın üzerinde.
B A.
Tamam. Ağaçları dik. Ağaçlar orada kalmış. Hemen geri getir.
B A.
Biraz ileriden başlamalıydın ama kurtarır inşallah. Hadi bas bas bas. Bekle. Bak.
Bas.
Ama çok vakit kaybettin. Saat. Tamam, güzel.